Olmadı mı?
Yaşatır mı?
La kana salamıyorum la param bitti. Bak, ben de fakirleştim amına koyayım.
Gel kana, gel kana salayım la sana, gel la.
Ver la.
Allah.
Sen ne oynamıyorsun lan?
La ben düzgün oynayamıyorum ki oğlum. sekiz yüz pingden nereye oynayayım amına koyayım?
Adamların hepsi aşağıdan geliyor. Bir de körlemişler mollemiş gavatlar. Benim kanasal bari. La kanasal alsana. La tabanca ne Soner?
La dürbün açılmıyor.
Bak biri Soner. Ah, bak biri de birinci katta girdi. Birinci kata girdi, rehineleri kurtarıyor. Diğeri diğeri uzaktı. Diğerini boş ver. İkinci kata çıktı.
Nerede?
Adam atladı gidiyor amına koyayım. Adam rehineleri aldı gidiyor lan.
Nereye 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 gidiyor?
Adam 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 ikinci merdivenden rehineleri aldı gidiyor amına koyayım.
Ha siktir amına koyayım.
Adam gitti oğlum.
Ne desen oğlum ya. İkinci merdivenden gidiyor.
Dedim ya oğlum. Yalnız bak e, hızlı gidersen yetişirsin bu arada.
Nerede nerede nerede?
Bak geride bak şeyde tam kendi bezlerin orada adam kurtarır rehineleri ama. Adam bir de üstüne sen öldürürse amına koyayım.
Allah sana kanasla Allah. La oğlum bir de silah alıyorum mal gibi ya.
La, la keleş aldın da sen oyna kanasını.
Lan sikiyim ne oluyor?
La pingin düzelmiş ya lan.
Lan mal ne düzelmesi amına koyayım.
Pingin
altı yüzde oynuyorum. Aşağıda adam geliyor.
aynen öyle aslanım, aynen öyle. La vur şunu la. Ben mi vurayım? Ay sikeyim Soner, vursan şu adamı. Adamlar dümdüz duruyor amına koyayım. Helal lan. La adam kutulardan çıkmaya çalışıyor. Kutulardan çıkmaya çalışıyor.
Nerede nerede nerede?
Adam kutuların önünde oturdu bekliyor. Adam kutuların önünde oturdu bekliyor.
Bir canım şey altı canım bir mermim kaldı.
Altı canım bir mermi.
Nerede?
Oğlum sen öl.
Siktir.
Adam senin Allah.
Cana kaç?
Oğlum sen. A canı seksen amına koyayım, vuramadık.
Aman sikeyim ya.
Ver la kana.
Neyi?
Atla kanas.
Arkana ışınlanıyor kana amına koyayım. <laughs> O kadar lag var ki seni de görmüyor attığım silah.
La gelsenize şu aşağıdan ya.
İkinci merdivenden geliyorlar herhalde. Aa lan gelmiş la gelmiş la. Üç kişiler, üç kişiler.
Ebesin ama. Teaming yapıyor gavatlar. Ya sonra sikerim böyle şey. Oğlum bu internet sen niye öyle? Video mu yüklüyorsun? Porno mu indiriyorsun? Ne yapıyor?
Ay yedi tane video yüklüyorum.
La oğlum onlar sonra yüklesene ya amına koyayım.
La oğlum sabah ta sabahtan koyduydum, yüklenmemiş. Geldiler geldiler la geldiler la.
La bu ne la?
İkinci merdivendiler la. Aşağıdalar la aşağıdalar la. Ay, aşağı la kaçamadım la kaçamadım, aşağıdan geliyorlar. İki kişi aşağıdan geldi. Birinde pompalı var. Biri yukarıdan çıkmaya çalışıyor. Biri arkanda tam. Arkanda arkanda yukarıdan kutudan çıkmaya çalışıyor.
Onun anasını sikerim de. Az siktir be. Şeyden bana bana
Al sana kanas. Al, al sana kanas amına koyayım. Silah mı aldın yine?
Yo.
Siktir git lan.
Fırlat lan kanası oradan. Lan nereye atıyorsun lan kanası?
Arkana ışınlanıyor oğlum silah.
Lan adam geldi adam. Lan oğlum niye atmıyorsun bir saat kanası? Lan adam aşağıda merdivende bekliyor dümdüz. Vurursun onu hadi. Adam sikti attı seni de.
Sik. Al sana kanas.
La ver bana bak kanası.
Al sana kanas.
Ver bana bak kanası.
Oğlum ben atıyorum, oyun geç gönderiyor amına koyayım. <laughs> Arkana ışınlandırıyor şeyi.
Nerede la kanası?
Atmadım ki. Dedin ya oğlum alma diye.
Ver la.
Aşağıda la aşağıda geliyor la, vur la vur la.
La ama bir tane kör attım oraya.
Attın mı körü?
Kör olsun diye. Aynen. La biri de yukarı çıkmış elle amına koyayım.
Ciddi misin? Amanı sikeyim.
Vallahi. Adamı yirmi iki canlı bırakmışım lan merdivendekine.
Lan sik, ona da ona ben de vuruyordum oğlum tabancayla.
Lan sen niye vuruyorsun amına koyayım?
Kes.
Sen vurursun oğlum.
Dur bir düzgün bir.
La yeniliyor lan. Oğlum şu, oğlum şu videoları iptal et sonra yüklersin amına koyayım ya.
La iptal olmuyor iptal.
Biraz da on dakika oluyor.
La iptal olmuyor. La geldiler la geldiler la.
Adam what siktir. La bu gavatlar nasıl böyle vuruyor? Bunlar hile mi amına koyayım?
Pusla pusla üst kata üst kata pus.
La pus la üst kata pus.
Var yedi mermim kaldı sonra. Dur lan vurma lan. Lan vurma lan. Soner. Bak canı var ya sıfır ha. Alırsın onu diyeceğim lan ölmüşsün amına.
Hangi biri?
Oğlum benden önce niye ölüyordun ya?
Aynı anda öldük amına koyayım.
La benden önce ölmesen.
Oğlum pusuyordum, adam geldi indirdi amına koyayım. Kafasına sıktım. Olmadı.
Aşağıdan tutuyordum.
Ha, aşağıda pustuydum.
Bak gavatlar kanatım olmadığını biliyorlar ya aşağıdan geliyorlar amına koyayım.
Aslanım bende kanat var, merak etme. Aha sağ yan merdivenden geliyorlar.
Gelsene amına koyayım.
Yan merdivenden geliyorlar.
Yan merdivenler amına koyayım.
Üç kişiler, üç kişiler, üç kişiler. Aşağı pus pus pus.
Ananı sik. Oha. Kaç canım var biliyor musun? Bir canım var.
Az siktir. <laughs>
Sonra adam canı çok az lan.
Yüz lan adamın canı.
kırk sekiz canı var. Oğlum sen ne, ne ara ölüyorsun ya?
La ben senden önce öldüm oğlum. Adam geldi vurdu amına koyayım.
Sonra bir atladık adamla dip dibe adam bir canımı bıraktı amına koyayım. La aşağı merdiven, aşağı merdiven de, aşağı merdiven de biri.
Gelen giden yok. Hani kimse yok la. Aha gördüm. Gidip silahını alacağım.
La hepsi geldi, koş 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 koş.
Nerede la, nerede la?
Hissettim şu adam gelecek.
La bir de hissettim diyor. Adam gelsin de öyle at amına koyayım körüm.
Hissettim oğlum, tam çıkacak herhalde dedim, çıkmadı. La neredesin, girsene Beyze.
La base'e girip ne yapacağım? Base'de vuruyorlar oğlum ya yakın mesafeden.
Oğlum sen gir kutunun arkasına otur amına.
Aha geldi aşağı katta, aşağı katta.
Aşağı katta mı?
Yok. Evin altın, evin dışında.
Tamam evin içine girerlerse ben de tamam.
Ananı sikeyim, evin içine girmişler üst katta. Üst kata çıkmış kavat. Onu sen zannettiydim la. Birileri kurtarıyor üst katta, biri de alttan geliyor. Ha aşağı atladı. Dışarı çıktı. Ne yapıyor la bu salak? Biri pazar yerinde merdivenden geliyor. Biri ikinci merdivenden yardırdı gidiyor base'ine, kendi base'ine. Biri ikinci merdivenlerden yukarı çıkıyor.
Gitsin gitsin rehineler.
Elinde pompalı var. İçeri girdi. Şu an geldi.
Anasını sikseydim yerim biliyorum şu. Rehinelerin yine birini almadı ki amına koyayım.
Yani herhalde biz kazandık değil mi?
Yok la. Oğlum ölünce kaybediyor işte. Hepimiz ölünce kaybediyor oğlum. Kazanmadım.
Ya harbi biz, biz hepimiz öldük ya amına koyayım.
Ben öldüydüm.
Ben unuttum amına.
<laughs> Hepimiz.
Oğlum ben bizi yaş... Lan kim sıkıyor lan?
Aşağıdan geliyor.
Lan sen misin?
Ha, aşağıdan geliyor.
Sıkma lan. Sıkmasan oğlum. Lan sonra kira al biraz amına koyayım.
Lan aşağı lan lan lan.
Ay adam pencereden içeri girmiş. Ben de oraya bakıyordum. Hadi lan lan adamın yüz amına koyayım.
Canı kaç. Lan silahını alamadım ya. Silahını alamadım.
La ben ben silah almayacağım. Ben kanasa para biriktireceğim.
Al sana kanas oğlum.
Sen de öyle. Neredesin ama? Fırlat amına koyayım. Gelin lan orospu çocukları.
Aa lan aşağıdalar aşağıdalar. Amını sikeydim ya. Direkt tek yedim. Hepsi aşağıda. Biri içeri girdi. Biri içeride, içeride biri aşağıda rehineleri kurtarıyor. Yukarı yukarı doğru bakıyor, yukarı doğru bakıyor. Merdivende.
Ya dürbün açamadım. Son kaldıydı ya. La kana sat, la kana sat.
Al sana kanasla.
La tabanca atma la kana sat la.
Allah sana.
La la oraya atma la bana.
Oğlum yerinde durmuyorsun ki, sağa sola gidip gidip duruyorsun. En son neredeysen oraya attım işte.
La benim oyunum da çok kasıyor Somer.
Seninki kasıyor, benimki lag var amına koyayım. Lag daha kötü.
Adamlar gelmiyor aşağıdan adamlar.
Geliyor ikinci merdiven, ikinci merdiven, ikinci merdiven.
Ben kana saldığım zaman adam. Tamam bağırma amına koyayım. Hay anasını s- Ya oğlum ben kana saldığım zaman adamlar gel. Atma bana kanasını amına koyayım. Ben kana saldığım zaman adamlar me- gelmiyor oradan amına koyayım. Aslanım aslanım geliyorlar mı?
Söyle aslanım. Geliyorlar la, geliyorlar la.
Lan neredesin?
Geliyorlar. Öldüm. Bende kanas var. Kanas al, kanas al, kanas al.
La
Aşağıda hepsi. Alt kattan geliyor.
anasını atma amına koyayım.
Alt kattan, alt katta geldi evin içinde.
Diğerleri nerede?
Geliyor, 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 geliyor.
La lan mermi değiştiriyor.
Sık sık kutunun içinden geçiyor mermi.
Öldü mü o?
Ölmedi ölmedi geliyor. Şarjör değiştirdi. Helal lan, biri dışarıda dışarıda. Merdivenin orada. Pazar yerinde. Benim kana sal, benim kana sal. Üst katta.
Kanas kanas kanas. Gel.
Öldüm. Olan orada orada.
Lan nerede öldü?
Pencerenin yanında. Merdiven yok. İkinci merdivenden geliyor.
Nerede lan?
İkinci merdivenden geliyor.
Ay sikseydim o zaman gel. Ay lan keleş ne? Ananı sikeyim, keleş yok.
Geldi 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 la geldi la geldi. Kutudan çıkmaya çalışıyor.
Aşağıdan girerse söyle.
Aşağıdan yok. Aşağıdan kimse gelmiyor oğlum. Bir kişi var zaten. Merdivenden çıkmaya çalışıyor. Dürbünü aç, bekle orada. Görünce direkt sık amına koyayım. Atlayamıyor ki salak düzgün.
Gelsene lan.
Maçı sattı herhalde lan.
Adam.
Ha geldi la geldi la.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Lan oğlum ya, aşağı saklansan eli kazanıyorduk ya. Son beş saniye kaldıydı. Oğlum.
Lan gavat durmuyor ki. Çok hareket ediyor.
La oğlum ya. Direkt görür görmez vuracaktın işte oğlum.
Biraz, biraz kill al la.
Oğlum o kadar kasıyor ki amına koyayım. Adamlar aha aşağıda la adam.
Ne vur aşağıda sanırım. Kanas yok bende.
Bende de kanas yok. Tabancayla sıkıyorum.
Nerede lan aşağıda?
Sen ikinci merdivene bak oğlum. Aşağıdan geliyorlar herhalde. Biri aşağı geçmiş.
La adam. Adam burada adam.
Base'in içinde. Base'in içinde.
Canı yok.
Nerede? Senin silahın var mı?
Benim keleşim vardı.
Nerede adamlar?
Ee, biri merdivenden yardırdı geliyor. Biri de kendi base'inde. Girdi bak, bizim base'e girdi, birinci katta rehineleri geliyor herhalde. Alırsın onu. Sonra neyi bekliyorsun amına koyayım?
Cana kaç amına koyayım.
Adamın canı yüz, bir tek bile vurmadın.
E arkadaki rehine niye öldü o zaman? Amanı siktiğim.
Lan lan oğlum sen çok bekledin ya.
Lan bek oğlum kafasına nişan aldım, ateş ettim işte.
Lan sıkaydın normal amına koyayım. Yine alırdın.
Lan normal sıkaydım. Aa geliyorlar geliyorlar aşağıdalar. La bir canım kaldı, bir canım kaldı.
La benim de can... La dört tane mermim kaldı dur. La ölsenize orospu. Aha sikim son. on dokuz canım kaldı, birini aldım ama. Sen?
Çekil la. Benim bir canım kaldı, ben kimseyi alamadım. Alt kata pus, ben üst kata pustum.
Oğlum konuş lan, yine şey yiyeceğiz. Tam müziğin oradayım şu an.
Lan,
Konuş lan.
la oğlum
Konuş la. Telif yiyeceğiz la.
gelmiyorlar.
Telif yiyeceğiz la.
La telif. La telif yiyek hadi.
La yiyecek telif.
<laughs> La adamlar. Oğlum adamlar nerede görebiliyor musun?
Göremiyorum şu an. Ben pustum oğlum. Bir canım kaldı. Bir, bir, bir. Geliyorlar şu an. Ses duyuyor.
La ben...
Geliyorlar. Alt katta geliyorlar.
Ha gel. Aldım. Aldım onu. Diğeri nerede acaba?
Diğeri de geliyor. Aynı yerden geliyor. Aynı yerden geliyor.
Gelsin. Tamam. Tamam gelsin.
Geldi. Geldi şu an.
Ananı sikeyim çıkamadım. Soner sana doğru yardırdı geliyor aslanım ikinci kata.
Cana kaç.
yüz.
Amına sikeyim ya. Oğlum çok pis lag var. Adamın kafasına nişan alıp ateş ettim. Nasıl ölmedi orospu çocuğu?
Lan Soner lan Soner.
Lan ate oğlum kaçacaktım. Şimdi lag var diye kaçmadım da arkamdan gelip sıkar diye.
Lan adamlar gel. O siktir.
Kanas mı var? Helal lan.
Bilmiyorum, aldım onu. Aslanım hiç isim isim yok benim. Lan adam gelmiş. Adam şeyde kutulardaymış lan.
Öldü mü?
Yok.
Aşağıda pusuyorum ben.
Ben aşağıdayım lan.
Aha lan, aha lan geldi la, geldi la aşağı lan birhaneden gelmiş ya. Evin alt katına girdi. Bizim base'de alt katta geldi.
Orospu. Ya ananı sikeyim dedim arkasına. Geçme geçme. Orospu çocuğu rehinenin arkasına geçiyor, vuramıyorum ya. La oğlum sen kana salamıyor musun lan sen?
Alamıyorum la, alamıyorum la, la alamıyorum la.
Kim sıkıyor?
Ben sıkıyorum. İkinci merdivenden geliyorlar.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Aa geldi geldi geldi, kör oldu. Olmamış kör.
O siktir ya. Adam pompalı aldı beni. Adam on altı canı var lan birinin.
Neredeler?
Biri, biri, biri girdi, biri girdi içeri. Biri girdi içeri, geliyor rehinelere doğru. Helal. Bir daha geldi, bir daha geldi. Lan. <laughs>
Rehinelerin amına koydum rehinelerin. <laughs> Oğlum ya bütün para gitti çöpe ya.
Lan. Ver. Ver al. <laughs>
La radyo, radyosunu ya. Telif yiyip duruyoruz amına koyayım. Aha lan geliyor lan, geliyor lan.
Lan hepsi aşağıdan geliyor. La hepsi aşağıdan geliyor.
La on yedi canım kaldı. Aşağı pusuyorum ben. Pustum aşağı.
La pus pus.
Ses verme. Geliyorlar, geldiler, içerideler şu an. Öldüm amına koyayım. Çok kastı.
Lan Gavat'ın kaç canı? on altı canı kalmış ya. Aslan sen aşağıda bu adamlar nasıl vuramıyorsun ya?
Oğlum çok kasıyor, bir de lag var.
Ya oğlum sik şu şeyleri iptal ettir amına koyayım. Bir adam akıllı oyun oynayacağız.
Olmaz olmaz la, şunu da diyeceğim ya. Şunu da vur amına koyayım.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Ananı sik ya, tamam attım. Körü kendim attım zannettim ama atmamışım. Aldım ikisini. Bir kaldı, o da aşağıdan geliyor galiba.
Helal la sana.
Yatın aşağı.
Dur silah alayım la, silah alayım la, silah alayım la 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 la.
La oğlum geç la işte. La siz, sen, sen de kör al la.